Merhaba çocuklar. Bugün çocuk hakları ile ilgili konuşacağız. Çocuklar çok şanslı. Çünkü her çocuk yaşama ve gelişme, bir isme ve vatandaşlığa sahip olma, eğitim hakkı gibi birçok hakka sahiptir. Bu arada bence çocuk olmak harika bir duygu. Siz neler düşünüyorsunuz? En sevdiğiniz çocukluk özelliği ne? Yorumlara yazabilirsiniz. Peki çocuk deyince aklınıza ne geliyor? Ben kendimce çocuk ne demek anlattım. Hadi başlayalım. Eğer kimliğinizde resminiz yoksa çocuksunuz demektir. Eğer istediğiniz bir şey olmadığında ağlıyorsanız çocuksunuz demektir. Eğer sürekli parka gitmek istiyorsanız da çocuksunuz demektir. Liseyi bitirmemişseniz, yani on sekiz yaşından küçükseniz de çocuksunuz demektir. Yani lise bitince çocuk kalmayı bırakıyorsunuz. Yani çocukluğa elveda diyoruz. Bence içimizdeki çocuğu yaşatmak için spor yapabilirsiniz. Ben sporcu olarak öyle yapacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz.